Bazen de derler ki Türk İslam ülküsü derler ama işte adı siyasal İslamcılık. Arvasi Hoca'yı da siyasal İslamcı olmakla itham ederler. Size siyasal İslamcı olmakla itham edilen kişinin makalesinden bir cümle, bir kısım aktarayım. Bunlar iyi belirtiler değil başlıklı bir makalesinde der ki İslam dünyasında ihtilaller, inkılaplar, darbeler, isyanlar, suikastler, iç savaşlar var ve fakat uyanış ve diriliş değildir bunlar. Ne İslam sosyalizmi, Libya, Kaddafi, ne İbn Suud'un Vahhabiliği, Vahhabiliğin ehli sünnetle, ülkücünün damarı dediğimiz ehli sünnetle hiçbir alakası yoktur. Ne Baasçıların Arap sosyalizmiyle, ne Irak'ın ve Suriye'nin İhvan-ül Müslimin hareketiyle, ne Şii lider Ayetullah Hümeyni'nin İslam Cumhuriyeti, ne şu ne bu asla uyanış ve diriliş hareketi olarak değerlendirilemez. Şimdi siyasal İslamcıların gözdesi olan isimleri bir çırpıda kenara atıyor. Neden? Ölçüsü ehli sünnettir.